Kendimi zehirliyorum. 11. günle karşınızdayım. Yani şu an saat bir tık geç olabilir. O yüzden dedim ki Ece hemen bir sipariş ver. Çünkü bugün video çekmedik. Şöyle bir ayranımız var. Ve güzel kokular geliyor. Bugün menümüzde çiğ köfte dürüm var. Bir de bu var. Şam tatlısı. Daha önce hiç yemediğim bir tatlı. Bunu da birlikte deneyeceğiz şimdi. Yani iki tane bir şey denemiş olacağım. Çok özlemişim kokuyor. Bakın. İçine Doritos da eklettirdim. Yani ilk defa deneyeceğim bunu. Tamamen ilk defa. Acılıysa ve acısı güzel. Çok güzel. Şimdi hızlıca bunu denemek istiyorum. Bu revaniye benziyor. Dökülme, dökülme, dökülme. Kokmuyor. Revani bu. Pek bir tadı yok. Tatsız kekin üzerine şerbet dökmüşler. Bu kadar. Bugün de bitti arkadaşlar. O zaman bugün de bir ders verelim. Geçen verdiğim ders beğenilmiş. Hayat ne kadar acı olursa olsun arkadaşlar. Ne kadar ama. Tamam mı? Bazı şeyler durdurabilir o acıyı. Durduramazsa bile tamamen geçmesini istiyorsanız bir tatlıya izin verin. Bir tatlıyı hak ettiniz demektir. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Çok güzel geçmiştir. Bir sonraki videoda ne yerim? Ne istersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm.